Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
<laughs> Sizde de bir yeni okul faaliyeti.
Evet, bu okul işi.
Bir durdurmuşsunuz 2022'de yapmayacağım bu işi falan deyip.
Evet, yani çok...
Küskünle, benim gibi 2022'ye küsenlerdensiniz galiba.
Evet, bir süredir ben aslında o seriye küstüm. Pandemiyle başlayan seriye.
Evet.
O süre içerisinde de bir inovasyon oldu aslında. Uzun süredir böyle bir eğitim hikayesiyle ilgili hep teklifler geliyordu. Fakat benim verebileceğim eğitimin başka bir yer, başka bir çatı altında olabileceğini düşünmüyordum pek. Ben Başak Burcu'yum, her bir şeye karışırım. O yüzden hani böyle bir şeyin o 3 sene içerisinde nasıl yapılabileceğini karar verip harekete geçtim ve 2022'nin ortasında aslında okul fiziken bitti, açılışı oldu. Fakat dedim ya, bu 2022 içinde bol ikili şirin bir rakam gibi geldi başlangıçta. Hatta böyle hani hepsi iki olan tarihlere yığıldı millet, evlenelim falan filan diye tuhaf. Sonra 2022 o küpü etkisiyle çarptı hepimizi ya. Bu benim artık hani bitmiş yeri su basması falan gibi saçma şeylere kadar her şey geldi başıma. Öyle dedim ki artık 2022'de bir şey yapmayayım. O yüzden hazır, nazır 2023'ün ilk haftası başlayacak, faaliyete geçecek ama gidip içinde eğlenip hani arkadaşlarımla vakit geçirip ya da özel derslerimi yapacağım bir mekan olarak şu anda zaten faaliyette.
Tiyatro olacak mı yoksa sadece eğitim yeri mi olacak?
Şöyle aslında burası sadece benim çocuklarım için bir yer. Yani burası bittiğinde ve basına tanıtıldığında çok fazla kiralamak, orada oyun oynamak isteyen oldu. Çünkü profesyonel olarak her şeyi tam. Ama ben burayı öğrencilerimin kullanmasını istiyorum enerji olarak. Çünkü orada bir 50 kişilik oturma ve seyir grubu var. Bu tamamen aslında profesyonel olarak piyasada bu çocukları bir yerlere getirecek insanlara 3 ayda bir bu çocukların performanslarını canlı seyrettirebilmek için kurgulanmış bir yer orası. Yani bu okul sadece çocuklar geldin, 3 ay eğittin, hadi yürü git bir yer değil. Bildiğiniz anlaşmalı olduğumuz menajerler var, kast direktörleri var ve yeni gelen çocukları merak ediyorlar. O çocukların 3 ayda bir kendilerini sergileyebilecekleri, canlı olarak görebilecekleri bir vitrin orası.
Ne güzel.
Öyle kullanılsın istiyorum. O yüzden de kimseye kiralamayı düşünmüyorum.
Siz bayağı şey yapmışsınız ama oyunculuğa böyle iktisat okuyormuşsunuz.
Evet,
Aa.
Baba iktisatçıymış, bir güzel finans alanında çok ünlü.
benimki çok enteresan. O benim çok enteresan.
A Para'dayken aslında sizi finans programımıza konuk
Evet.
Şu anda da çok uygun.
edecekken. <laughs>
Bence dolar ne olur hocam?
Buradan A paraya geçebiliyoruz değil mi?
<laughs> Hocam dolar ne olur? <laughs>
Bugün işe yaradı mı iktisat olarak?
Evet, onunla da ilgili fikrim var. Ben 3 sene iktisat okudum. Babam çok önemli bir iktisatçı.
Evet.
Aynı zamanda babam Türkiye'de ilk Türk hafif batı müziği okuyan grubun kurucusu gençliğinde.
Hangisi?
Çağdaş Beşler, Selçuk Bazan. Babam sonrasında iktisat okuyor falan ve ben bizim evde sürekli müzik çok sevdiğim bir şeydir. Benim 2-3 tane koleksiyonluk müzik aletim vardır. Çok severim. Tiyatro hiç hayatımda aklımın ucundan geçmedi. Sadece Müşfik Kenter'i çocukken seyrettim. Yani hiç aklımda yoktu. Bir gün 3. sınıftaydım. Şirketin ismi bile Durul'du bu arada.
Hmm.
Ben babamın yanında çalışıyordum yazları. Arabam vardı falan, böyle iyi bir hayatım vardı yani. İktisatçı olacaktım. Ama sonra bir akşam bir arkadaşımı ziyarete gittim. Böyle çok güzel denize nazır bir evleri var. Ey tabiat, benim tanrıçam sensin diye bağırıyordu. Annesine dedim ki ne yaptı bu? Annesi de dedi ki o konservatuvara hazırlanıyor bilmiyor musun dedi. Aa falan. Çok yakında arkadaşım bana söylememiş. Aylardır çalışıyormuş. Bir Shakespeare tiradı bildiği üzere. Bunu ne yapacaksın dedim. 2 gün sonra sınav var dedi. Yemin ediyorum o iki kitabı aklıma aldım. Çıktım oradan. Gittim bir kitapçıya. O iki kitabı aldım. O gece okudum. Perşembe akşamı. Ertesi gün öğlen gittim. O zaman bir sınavı kazandığında 3 sene geçiyor diyor ÖSS. Ön kaydımı yaptırdım. Fotoğraflar ve bir para karşılığı. O cuma günü o iki tiradı ezberledim. Beni kim çalıştırır diye gittim. Bir tane oyuncu arkadaş, isim zikretmeyeyim biliyorsunuz. Ona gittim.
Edin fark yani şey bir şey değilse.
Ha, yo yo.
Hı.
Söylediği şey çok komikti.
Ha, anladım.
Kolejde sıra arkadaşımın amca çocuğu. Dedim ki beni hazırlasana sen Mimar Sinan'a. Oğlum dedi kız arkadaşım var şu an onu hazırlıyorum dedi. Sen kazanırsın o kazanamazsa kız beni terk eder. O yüzden seni çalıştıramam ben dedim.
Mantığa bak, çok iyi.
<laughs> Evet. Televizyonda Scarface var seyredelim mi dedi. Çay vardı falan olur dedim. Seyrettik biz. Ondan sonra çıktım evin dışında Süheyda Çil kendisinin çocukluk arkadaşı. Süheyda dedi ki sen burada ne yapıyorsun? Dedim ki geldim ben bu herife beni konservatuvara çalıştır diye çalıştırmadı dedim. Ben çalıştırırım dedi. Nasıl dedim. Tamam dedi ben çalıştırırım. Ezberim var mı dedi. Ezberledim dedim. Cumartesi akşamı idi. Pazar günü geleceğim ben seni çalıştıracağım evde dedi. Okey dedim. Evde bir salonda kendime tiyatro alanı yaptım. Bu arada annemler yazlıkta hiçbir şeyden haberleri yok.
Geldi sağ olsun. Çok büyük borcum vardır Süheda Arçil'de. Burada huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum.
Çok buradan da sevgiler, benim de çok eski arkadaşım.
Geldi, hiçbir beklentisi olmadan beni çalıştırdı akşam gecenin bir saatine kadar. Sonra ertesi sabah dedi ki sabah 7'de okulun önünde buluşalım mı? O oturuyor Küçükçekmece'de, okul Beşiktaş'ta. Ben oturuyorum Bakırköy'de, okul Beşiktaş'ta. Benim altımda araba var, onun altında hiçbir şey yok. 7'yi çeyrek geçe kapıda beni bekliyordu. Yani utanarak söylüyorum. Beni sınava gireceğim sahnede de 1 saat, 1,5 saat çalıştırdı. Ben öyle kazandım. 3 gün çalışarak.
Diğer arkadaşa ne oldu?
Hayatım kazanamadı.
Ya
<laughs>
Bunu söylemeyeyim diyordum,
İlişkileri devam
e
sordunuz.
etti mi bari?
Hayır.
o iktisatçı mı oldu
O da olmadı falan.
Hayır.
yoksa?
Yani o başka tercihler de bulundu ama ben o 3 günün sonunda konservatuvarı kazandım. Sonra orada bir tane çok, benimki çok komik. Bir liste var, 500 küsür kişi girmiş. Böyle bir tane böyle sesli bir abi geldi. Bu Durul Bazan kim? O kazanacak dedi. Adımı beğendiği için sadece. Ve böyle o öyle bir durumda o bile böyle bir gaz oluyor ya sana. Çünkü ben durumu bilmiyorum. Ben kolejde okuyorum. Üzerinde çivit mavi bir gömlek var. Ayağımda böyle bilinen bir ayakkabı var. Benim dışımdaki herkes siyah tişört, siyah pantolonla gelmiş. Bir ben böyle gerizekalı gibiyim. Saçlarım jöleli falan. Oralı değilim yani. Sınava girdim. Bir de girerken şöyle pak oynuyordum.
Hı.
Final yani ya, o şiir, en önemli kısmı unuttum. Ben şiir bilmiyordum. Son gün şiir olduğunu öğrendim. Ve diyorum ki nerede şiir? O zaman böyle bir Google'dan yaz şiir falan da yok. O gün TRT'ye konuk olan kişi Müşfik Kenter'di. Ve ben o videoyu kaydettim.
Ay, çok acayip.
Dedim ki bu adama tiyatro oynatacak halleri yok. Bir şiir okuttular Orhan Veli'den ve ben o şiiri dinleyerek okuyup sınava girdim. Öyle kazandım. Sonra evden kovdu babam. Madem bu kadar kendine güvendisin dedi. Gerçekten de bavulu topladım. Bir arkadaş grubuyla bir ev tuttum. Okulu öyle okudum. Hiç aileden yardım almadan. İlk beni seyrettikleri zaman da Müşfik Bey artık şu babanla annen gelsin falan diye o davet etmiştir. Benim haberim yoktu. Öyle bir geçiş oldu benim için.
Sonra aslansın, kralsın oğlum.
Sonrasında şöyle, hiç öyle değil. Bu da hayatımın en büyük gururu. Bunu da anlatayım. Babam güçlü bir adamdı. Ben bütün hayatım boyunca Selçuk Bey'in oğlu olarak işte bir yerde işim var. Babam birini arar, biri beni götürür. Selçuk Bey'in oğlu, çay söyleyin, ver kimliğini. Tamam, babaya selam. Bir ismim yoktu.
Babam ben meşhur oldum. Kanser oldu ve hastanede <clears throat> uzun süre yatmak zorunda kaldı. Bir gün böyle 200-300 tane fotoğraf imzalamış benim adıma orada. Bir gün dedi ki bana, burada dedi bana Durul Bey'in babası diyorlar. Hayatımın en büyük gururudur. Diyecek başka bir şeyim yok.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Hepimizin ölmüştür.
Evet. <laughs>
Evet, <laughs>
Evet.
Güzel hikayeydi.
çok çok güzel hikaye.
Güzel hikayeydi.
Çok.
<laughs>
Yani resmen hayat işte nereden nereye çekmiş sizi ya.
Evet.
Sonra Müşfik Kenter'in 10 yıl mı yanından hiç?
20 yıl. Beni gittiği her yere götürmüştür.
20 yıl.
Yani o da hayatımda tutmayı becerdiğim için kendimle gurur duyduğum bir insandır. Meslek konusunda gördüğüm en büyük üstattır. O yüzden onun sayesinde, saye Farsça bir kelime ve gölge demektir.
Bence Türk tiyatro tarihinin en iyi isimlerinden bir tanesi.
Hmm.
Ve ben de onun sayesinde bugüne geldim. O yüzden ona da çok şey borçluyum. Yani serserinin tekiydim. Oradan buraya beni getiren adamdır. O yüzden
Ne güzel.
çok teşekkür ederim ona da.